Leman'ın kanalına hoş geldiniz. Ne haber?
Yanlış anladın Çağdaş'cığım. Seni arıyor Çağdaş. <laughs> Kamera netleşmiyor. Beğendiyseniz. Ben gayet doydum. Ben midemi küçültmüştüm. Hadi bakalım. <laughs> Çağdaş.
Zamancım anlat bakalım bugün nereye gidiyoruz?
Camden Town'a.
Uzun zamandır planladığımız ama bir türlü fırsat bulamadığımız Camden Town, bir diğer ismini Camden Market'e gideceğiz. Turistik bir alan olarak geçiyor. Gideceğiz, hediyelik eşyalar, çeşitli restoranlar, sokak yemekleri falan filan. Gidip onları bir görelim. Bakalım bizi neler bekliyor bugün.
Ben çok açım. Bir kere onu söyleyeyim. Sadece kahvaltıda kaç tane yumurta yedim ben bugün?
İki ya da
İki ya da üç tane yumurta yedim arkadaşlar. Gerçekten açım. Çünkü orada bir şeyler denemeyi düşünüyoruz. Bu arada diyetteyim. İyi gidiyor. Hem kas olarak çok iyi hissediyorum hem de forma girmeye başladım yavaş yavaş. Pantolonlarım oluyor. Çok mutluyum. Bir şey söylemek ister misin?
Ne?
<laughs> Bir şey söylemek ister misin?
Bana göre hep aynısın zaten Leman'cığım. Hep zayıfsın.
Çağdaş, ama pantolonumun olmadığını gördün.
Yok, görmedim. Hepsi oluyor.
Ya yalan söylüyor arkadaşlar. Bana en son şey diyordu. Yarım ekmek dedi. Ne haber dürüm dedi. Bir şey daha söylemiştim.
Tombik ekmek.
Tombik ekmek ne haber diyor bana.
Pita bile.
Pita bread. Yani daha ne olabilir ki? Bir de hep aynıymışım. Neyse arkadaşlar, otobüse gideceğiz. Çünkü trenlerde önemli düzeyde gecikmeler varmış. Biz de garanti olsun diye otobüse gideceğiz. Hava biraz serin ama gölgede serin. Biliyorsunuz artık alışınız. Güneşte sıcak. O yüzden hem güneş gözlüğümüz var hem kabanımız var. Berem de çantamda. Hazırlıklıyım. Sadece atkıyı almayı unutmuşum. Artık yapacak bir şey yok. Birazdan görüşürüz. Böyle bir şey olamaz ya. Trenlerde gecikme oluyor diye otobüse bindik. Otobüs durdu, şu anda dönemiyor şu yolu. Dönemediği için gitmeyecek ve başka
Yol kapalı olduğu için ondan kaynaklandı. So they are not working, it's not going. Take care boss.
Ne yapacağız şimdi? Başka bir otobüse bineceğiz.
Bilmiyorum ben.
Hemen hemen bütün duraklarda bus stop closed diyor. Yani çalışmayan duraklar böyle arkadaşlar. Neyse, başka otobüs bulmaya gidiyoruz. Yolu da göstereyim.
Evet, geri dönelim.
Şuradan dönemedi. Canım Türk şoförleri buradan bin kere dönerdi diye düşünüyorum. Tam iki saattir yoldayız Çağdaş. Çağdaş da ruhunu teslim etmek üzere.
Acıktım.
Thirty-one.
Acıktı. Ben piknik yaptım.
To Camden Town.
Melek, muhtemelen bu videoyu izlediğinde anlayacaksın. Çikolata yedim. Bir de humus cipsi yedim. Neyse yolu izleteyim. Çağdaş bir şey yemedi. İnanılır gibi değil yani. Nasıl dayandı bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. En son geçen yıl bu zamanlar yola çıkmıştık. <laughs> Camden Town. Camden. Kaç dakika daha var?
Otobüs maşallah her yer.
Otobüs yolcunun olmadığı, yolcunun inmediği yerlerde de durdu arkadaşlar. Kaç tane durak var?
Az kaldı. bir, iki, üç.
bir, iki, üç. üç durak kalmış. Bitmiyor. Aslında inip yürüsek mi ya? Şak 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 şak. Camden Town'a girmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Evet. Duygu ve düşüncelerini alalım Çağdaş.
Güzel gözüküyor.
Nasıl bir his?
Hareketli bir yer.
<laughs> Camden Town'da olmak.
Güzel ama aç. Önce bir karnımı doyurmam gerekiyor.
Güzel maç.
Ne güzel koktu. Çok iyi koktu.
<laughs> Ne koktu?
Çok iyi yemek koktu.
Nihayet buluştuk. Şimdi Camden Town'un altını üstüne getirmeye geldik. Hazır mısın Melek?
Ben girişim yapayım mı?
Yap.
Hello, Leman'ın kanalına hoş geldiniz. Ne haber?
Burger mi yiyelim?
Çağdaş çok aç olduğu için bir şeyler yiyecek. Sonra yemek yiyeceğiz.
Kokusu.
Of ya. Bu ne?
Türkiye'deki Mojo, Mojo burada gider işte.
Biz geçen yemiştik, hatırlıyor musun? Şeydeyken
Evet.
Nasıldı?
güzeldi bayağı.
Tabii ki de kahvemi almaya geldim. Baby, come here. Çağdaş Fethiye gibi değil mi burası? <laughs> Bize her yer Türkiye'yi hatırlatıyor arkadaşlar.
Bugün Fethiye videonuzu izledim. Fethiye özlemimi giderdim ya. Çok güzel yerlermiş.
Ya. Bir de daha denize girilmemiş hali o.
Ay hangi mevsimde gittiniz siz oraya?
Ya işte bizim vize çıktı, biz Fethiye'ye gittik. Çağdaş'ın ailesi, arkadaşları, ablamlar falan vedalaşalım diye. Oradan bir şeyler düşüyor. Burada abi sürekli kavga ediyorlar onlar. Çok tehlikeliler. İki, iki üç kişi var. Biri, biri kız, iki tanesi erkek. Allah'ım. Neyse, çok tehlikeliler.
Homeless çok fazla var burada.
Denize giremedik çünkü o zaman Mart ayı falandı.
Ha, ama hava ne kadar güzel, kısa kolluyla falan dolaşıyorsunuz.
Evet, eskiden Türkiye'de de hava normaldi. <laughs> Ama tabii şimdi yazın gittiğimizde bir vlog daha gelir. Geçiyoruz. Muhakkak denize girmeli, güneşlenmeli. Belki sen de gelirsin. İnşallah dedi.
Bak şey diyor.
Açıp görmeyi.
İşte Çağdaş piercingim yok benim. Alsak mı bir tane?
Çok tehlikeli bir yere getirdik Leman'ı şu an.
Evet.
Önce şuraya bir girelim, şuraya bir gezelim. Çok güzel, çok güzel pub var burada.
Evet. Nehir kenarı değil mi burası?
Manzarası da çok güzel, aynen. Şu köprünün üzerinden karşıya geçeriz.
Okey.
Starbucks kahvesine bakar mısın?
Ya. <laughs> Şurası Starbucks.
Hemen
Sushi var mı?
Çağdaş yemez.
Arkadaşlar kalbimden vurdunuz beni şu anda.
O zaman sushi yiyoruz bugün.
Sushi mi yiyoruz Çağdaş?
Evet ama önce biraz gezelim.
Çağdaş.
Çünkü Çağdaş yeni yedi daha.
Of.
İçi de çok güzel.
Ya tok olduğum gün nasıl gelebilirim ben buraya? Bu bir haksızlık değil mi? Çok açken gelip böyle elli parça sushi yemek vardı ya.
Fresh fresh.
Nam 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 nam.
Ha, Family set otuz pound diyor, yirmi sekiz. on iki parça varmış.
Çok iyi. on iki parça yetmez bize.
Bence de yetmez de.
Neyse bakacağız.
Hayır. Tabii ki de hiç kıskanmıyorum.
Sizi Me Melek sana düğünü burada yapacağız.
<laughs> Evet arkadaşlar, düğünüm burada olacak.
Şuradan başka bir dünyaya geçiyorsun bak.
Hazır mıyız?
Gel.
Geliyorum. <laughs>
Ümit'ciğim, takipçilerime bir şey söylemek ister misin? İnsan der ki kanala abone olmadıysanız abone olun.
Ben onu zorla yapacağım zaten. Ben kendim abone oldum. Herkes abone olacak. Arkadaşlar, bu sorumluluk hepimizin.
Adamsın. Evet arkadaşlar, böyle yemek alanları da var, çok tatlı. Şöyle bir yere giriyoruz. Burası neresi?
Ben de ilk defa geliyorum.
Çağdaş ya, yine bulur. Oyunlara bakıyor direkt. I, I don't have cash.
I don't have cash.
<laughs> Aa, Despacito. Despacito.
Şu heykelleri gösterelim burada. Sonra buraya dönelim. Burası bir kulüp. Bu da kulübün girişi.
Restoran, bar, club.
Üşüyor musun? Şapkam var, verebilirim istersen.
Pembe şapka.
Sarı şapkam.
Şurası gitti ya.
Ama bir tane yemeğimiz yok mu ya tatlı?
Şurası yemeyeceğiz.
Yemekten sonra ye Çağdaş yemiyormuşuz.
Ama yemek yemedik daha.
Çağdaş'ın üzüntüsünü çekebilir miyim? Yemiyormuşuz.
Belki yemekten sonra Melek çok iyi forma girdi kızım. Çok iyi. Burası daha mantıklı geldi ya. Her yerde zumba müzikleri çalıyor ya. Bir işaret. Ne? Beş ne?
Oyun oynuyorsun beş puanda.
Ayakkabıyı mı alıyoruz?
Evet. No.
Kaşlarımı kaldırabiliyorum. Vize çıkması lazım acil. Botoksum geldi Çağdaş. <laughs> Hey. Makyajımızı tazeliyoruz.
Her yerde bir müzik ve her yerde bir tütsü kokusu.
Aşkım ruj.
Burası pazar ama geç geldiğimiz için kapalı ve içeri giriş yapamıyoruz.
Az önce girdiğimiz yerde kamera kullanılmıyormuş.
Kameraya sar.
O yüzden çekemedik ama ay, hop.
Neden? Çünkü fotoğraf çiziyorsunuz zaten, değil mi?
Salsa tapas.
Camden Coffee. Arkadaşlar bu video olmadı. Sizi gündüz getirmemiz gerekiyor. Çünkü her yer kapalı. Hemen hemen her yer kapalı. Alkollü mekanlar açık. Bugün cumartesi gecesi ve yine bir çıkmaz sokak.
Aynen döneceğiz.
Bir işe de yaramadı yani <laughs> bu. Neyse bir gün gündüz de size getirmek için söz veriyorum arkadaşlar. Bir gün gündüz böyle güneşli bir havada tekrar geleceğiz, tamam mı?
Şey olsun, Camden Town
Şey, iki saniye sonra görüşürüz deyip gündüze geçelim mi?
<laughs> Burada çok hızlı gece ve gündüz geçişleri oluyor arkadaşlar.
<laughs> Hemen video.
Camden Town Fail diye.
Camden Town fail olacak bu, evet.
Hayır canım, gündüz, gündüz şeyle birleştir işte.
Neyse, heh, burasıydı arkadaşlar. Kostümlü fotoğraf çekim alanı, dükkanı, market, ne deniyorsa işte. Çok büyük bir gümüşlü dükkanı yine karşılıklı bu tarafta da var. Burada Meleğin söylediğine göre her dükkanda tatucular, piercingçiler varmış. Yani diyor eğer bir gün dövme yaptırmaya karar verirsen buraya geleceksin diyor. Devam ediyoruz.
Çok güzel gözüküyor. Paylaşalım.
Buraya gireceklerdi ama sıra var. O zaman devam ediyoruz. Ama biz sushi yiyeceğiz. Hadi bakalım.
Çağdaş, bak senin balıktan.
Koy.
Koy balığı. Ya çok tatlısınız ya. Thanks so much. <laughs> O kadar zor mu ya? <laughs> Oraya inmek. Servislerimiz geldi arkadaşlar. Sabırsızlıkla yemeği de bekliyoruz. Yanlış anladın Çağdaş'cığım. <laughs> Ama bütün makyajımı bozdum. Ben kontür yapmıştım burnuma. Neyse. Bekliyoruz arkadaşlar. Bu yosun salatası benim favorim. Efsane. Çok severim. Wasabi ile soya sosunun muhteşem buluşumu arkadaşlar.
Sıcak mı?
Çok güzel. Ve yağlı.
Sağda
Hesabımız geldi arkadaşlar. kırk sekiz pound kırk dokuz penny tuttu. Doyduk mu? Ben gayet doydum arkadaşlar. Ben midemi küçültmüştüm. Hazırlıklı geldim buraya.
Directly
Ama daha çok yeniyor. Gerçekten sushi yeniyor da onun sonu yok yani. Soya şişiriyor, ödem yapıyor. E zaten pirinç, karbonhidratın fazlası zarar. Bitti yemeğimiz, çıktık şimdi.
Azalmış sıra.
Azan bir sıra değil. O sıra sürekli tazeleniyor <laughs> bence. Sıra. Arkadaşlar şansınıza denk gelen şeye bakın.
Uyuşturucu soruyu içer misiniz diye.
Sürekli yanınıza gelip işte şundan ister misiniz, bundan ister misiniz? İlk zamanlar çok korkuyordum ama artık alıştım. Direkt fuck off diyorum. <laughs> Covent Garden'ı daha çok beğenmiştim. Yalan yok. Burayı bir de gündüz görmek isterim. O zaman gündüzden geliriz, akşama kadar kalırız. Daha eğleneceğimizi düşünüyorum. Ne diyorsunuz gençler?
Evet.
Katılıyorum.
Pub turu yapacağız sizlerle birlikte.
Pub turu yapacağız.
Pub turu yapacağız. <laughs> Hadi bakalım. Kamera netleşmiyor. Evet arkadaşlar, bir gezi turumuzun daha sonuna geldik. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz ve <laughs> beğendiyseniz otobüsteyiz ve ikinci kattayız. O yüzden biraz aa, kamera da sapıttı. Seni algılıyor, beni algılayacaksın.
Merhaba.
Hey. Aa, aa neden böyle yapıyorsun canım? Hı. Beni çekeceksin. Hayır beni. Aa, seni arıyor <laughs> Çağdaş.
<laughs> Çağdaş. Neden? Sanki resmen yamuk tutuyorum kamerayı bana baksın diye. Yalnız sana çikolata alacağım, tamam, söz gerçekten. Lütfen ya, bana bak.
Kendini seç.
Kendimi seçiyorum zaten.
Hayır.
Kapatıyorum bir dakika. <laughs> Aferin. Kimi izleyeceğine dikkat et kamera. Sen benimsin. <laughs> Videoyu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanala hala abone olmadıysanız lütfen bana destek olup kanala <laughs> abone oluyorsanız çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Musmutlu bir pazar günü diliyorum hepinize. Sağlıcakla kalın.